Herkese merhaba, ben Doktor Mevlüt Dağ. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa ile yine karşınızdayız.
Merhaba, ben diyetisyen Gökçe Kapçak. Yine harika konu ve konuklarla karşınızdayız. Evet, bugünkü konular diz kireçlenmesi ve menopozda hızlı kilo alımından nasıl kurtuluruz? Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım.
Kireçlenmenin son aşaması ameliyat. Protez yapıyoruz ama bu aşamaya kadar çok yol var. Yapılacak çok fazla uygulama var.
İyi bir tedavi programı çıkması gerekiyor ve bu tedaviyle birlikte beslenme ve beraberinde de cihaz desteği mutlaka şart oluyor.
Vücut metabolizması açısından eğer sistemik bir problem varsa o zaman zaten yedikleri yine karın bölgesinde yağ olarak depolanıyor.
Bir taraftan hanımefendiler o sırada kilo alırlarken yüzünde de aslında çok hızlı bir şekilde ciltteki elastin kolajen kaybından kaynaklı bir çöküş başlıyor.
Bizim uzun süredir hayalimiz olan bir çatı altında toplanmak aslında. Güzellik merkezimiz, Tayyar Bey'in kliniği ve Baby Spa.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün de özel 3 konuğumuz var. Sizlere kısaca konuklarımızı tanıtayım. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Operatör Doktor Tayyar Öz, öğretim görevlisi Özlem Altınok Öz, aynı zamanda Özlem Hanım'ı buradan böyle isimle tanımayanlar sosyal medyadan iyi bir influencer olarak tanırlar.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Biraz o kısmında sizinle daha sonra muhabbet sırasına girmek istiyorum. Sosyal medya biliyorsunuz artık herkesin takip ettiği alan. Diğer konuğumuz da Gökçe Hanım'a kalır anons etmesi. Neden?
Evet, diyetisyen Gülşen Altın aynı zamanda da sevgili annem oluyor kendisi, iki diyetisyen olarak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Hoş bulduk.
Tabii ki biraz Tayyar Hocam'dan başlamak istiyorum. Çünkü kendisiyle de program öncesinde konuştuğumuzda belli bir yaştan sonra çoğunlukla gördüğümüz ama erken yaşlarda olan diz kireçlenme problemlerinden bahsetmek istiyoruz.
Evet hocam.
Diz kireçlenme problemlerinde evet bildiğimiz modern tıbbın bazı tedavileri var. Ama onlarla da bazen tıkandığımız mı oluyor? Onun için başka yollara başvurmak zorunda kalıyoruz. Ya da geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın bu tedavilerdeki yeri nedir? Bunun hepsini birlikte bir toparlamanızı rica edeceğim.
Hocam tabii diz kireçlenmesi çok genel bir tabir. Genelde ortopedi doktoru veya fizik doktoruna giden orta yaş ve ileri yaş diz ağrısı olan tüm hastalara dizinde kireçlenme var, dizinin suyu bitmiş de genel bir tabir söylenir. Hastalar da bunu çok kafasına takıp daha sonra dolaşmaya başlar. Doktor doktor dolaşırlar. Dizimde kireçlenme varmış hocam, sıvı kaybı varmış hocam, ne yapmam gerekir vesaire gibi. Biz burada tabii modern tıbbın tüm imkanlarını kullanıyoruz. Yani bu kireçlenmenin son aşaması ameliyat, protez yapıyoruz ama bu aşamaya kadar çok yol var, yapılacak çok fazla uygulama var.
Tabii ki.
Biz ortopedideki işlemlere ek olarak günümüzde artık bütünsel tıp dediğimiz veya diğer adıyla geleneksel ve tamamlayıcı tıp dediğimiz uygulamaları çok sık kullanıyoruz ve bunlardan hastalarımız çok güzel faydalanıyor, çok güzel şifa buluyor. Günümüzde diz içi iğnelere ek olarak belli seanslarda Ozon tedavisi ekliyoruz. Belli seanslarda hacama tedavisi ekleyebiliyoruz. Belli seanslarda sülük tedavisi ekleyebiliyoruz. Bütün bu tedavilerin hepsine ek olarak aynı seansa nöral terapi ekleyebiliyoruz. Akupunkturdan faydalanabiliyoruz. Yani ameliyata kadar giden yolda bu tedavilerin hepsini belli aşamalarda, belli seanslarda kullanabiliyoruz ve hastalar bundan gerçekten ciddi faydalar görüyor. Özellikle ameliyat konusu çok önemli bir konu ve kolaylıkla ameliyata bazen karar verilebiliyor. Ameliyatta yaptığımız şey hastayı hasta tedavi etmek değil, hastanın dizini ampute edip, yani diz kıkırdağını ampute edip yerine protez takmak. Bu oldukça büyük bir işlem ve geri dönüşü yok bunun.
Bir de bir ömrü var.
Ömrü var. Yani yaptıktan sonra en az 5 ile 10 sene arasında giriyor ortalama diyelim. Hasta kiloluysa ve dikkat etmiyorsa bu süre kısalabiliyor. Ve dediğim gibi geri dönüş olmadığı için hastalar bazen vücut protezi kabul etmeyebiliyor. Bazen enfeksiyon kapabiliyor. Böyle durumda protezi çıkartmamız gerektiği için bu ameliyata iyice düşünüp ve diğer tedavilerden cevap alamazsak karar vermemiz gerekiyor aslında. Tam da o sırada işte tedavilerimiz devreye giriyor. Bunların hepsini dediğim belli seanslarda kombine ederek kullandığımızda hastalar büyük şifa görüyorlar.
Hocam o zaman ilk hastalar size geliyor ve siz ona göre bir tedavi protokolü oluşturuyorsunuz, değil mi?
Tabii ki. Aynı hastayı muayene ediyoruz. Hastanın dizi ağrıyor mesela ama hastanın dizinde problem olmayabilir. Belinde problem olabilir. Yani görüntülemeler sonucunda farklı sıkıntılar çıkabilir. Bunu planlayarak biz ona göre uygun tedavi planlıyoruz. Ya hadi dizin ağrıyor, gel hacamat yapalım, sülük bağlayalım. Çok yanlış.
Evet ve sadece belki kiloya bağlı ağırlıktan kaynaklı bir problem olabilir değil mi?
Olabilir. Aynen.
Bazen kilolardan kurtulduğu zaman o problem de ortadan kalkabiliyor.
Bunu ağrılar, evet. Aynen. Bunu iyi muayene sonrası karar vermek gerekiyor ve görüntüleme çok önemli bizde. Yani mutlaka hastalarımızın röntgenlerini gerekirse MR'larını isteyerek patolojiyi anlayarak tedaviye karar veriyoruz.
Evet, kilo demişken de aslında Gülşen Hoca'ya dönmek istiyorum ben.
Evet, kilo demişken.
Evet, Türkiye ortalaması 48 ve menopoz, yani menopozda Türkiye ortalaması 48 ve üstü. Dolayısıyla çok da fazla yaygın kadınlar gerçekten bu problemden şikayetçi. Çok hızlı kilo alıyorlar. Yani bir ay içerisinde yaklaşık böyle 10 kilolar falan koyuyorlar biliyorsunuz. Ne yapabilirler bu hızlı kilo almayı engelleyebilmek için?
Yani menopoz yaşı aslında bir noktada biraz daha uzadı. Yani 45-55 gibi, yani ortalama 48 ama o 45'lerden bir 3 sene öncesi de premenopozda aslında kilo almaya başlıyor. Ama bir pik dönemi var. Orada ciddi anlamda hızlı, hani bir ayda 2 ayda bir yaklaşık 10 kilo gibi bir rakam üstüne koyuyor. Çok hızlı geliştiği için aslında bir de tabii duygusal bir takım kişide iniş çıkışlar da yaşadığı için ilk başta aslında ne olduğunu anlamamakla birlikte karın bölgesinde yaklaşık bir 5 kilo 6 kiloyu hemen orada yerleşmiş olarak görüyor. Tabii bu aynı zamanda bir psikolojik de kişide bir rahatsızlık yaratıyor ve orada başlıyor işte ne yapayım, nasıl yapayım, kendi başına kilo vermeye çalışıyor. Ama menopozdaki kişiler, premenopozdaki, menopozdaki kişiler asla tek başına bu anlamda kilo veremezler. Gerçekten son derece zor bir durum ve hani yıllardır uğraşıyoruz biz hastalarımızla bu konuda. Bu anlamda Kesinlikle bir takviye gerekiyor ve tahlilleri alınması gerekiyor kişinin. Hocamın da dediği gibi ya mutlaka kişinin içinde ne oluyor? Yani genel vücutunda vitamin, mineral eksikliği var mı? Herhangi bir tiroid, insülin direnci, reaktif hipoglisemi hastalığı var mı? Şimdi altta bazen bunlar yapıyor. Menopozla da birleşince böyle hani katlayarak böyle yukarıdan inen bir kar, aynen kar topu gibi aşağı çığ olarak büyüyor.
Kar topu gibi aslında. Evet.
Dolayısıyla burada çaresiz kalıyor biraz hastalar. Onun için mutlaka burada iyi bir tedavi programı çıkması gerekiyor ve bu tedaviyle birlikte beslenme ve beraberinde de cihaz desteği mutlaka şart oluyor.
Peki cihaz desteği derken hangi cihazlardan faydalanıyoruz? Hangi sistemler?
Ya özellikle yani radyo frekanslardan çok faydalanıyoruz.
Ne kadar süre gelmeleri gerekiyor?
Çünkü o biraz daha yoğunlaşmış ve katılaşmış sıkı bir yağ dokusu oluyor menopozda. Yüksek wattlı radyo frekanslar, odaklı ultrason atışları, bunlar çok önemli. Ama burada da yine hep söylüyoruz, yani bu böyle gelişigüzel radyo frekans aldık koyduk falan değil. Yani her tedavide, her yani hekimliğin, tıbbın her alanında hepimiz aynı şeyleri söylüyoruz. Önce bir tanının doğru konulması ve iyi bir tedavi programının oluşması, o tedaviye göre, sıralamaya göre doğru zamanlarda burada tedavinin gerçekleşmesi, kaç seanslarda neyin yapılacağı, bazen tek seans bir atışla tek seanslık çalışmalar yapıyoruz. Bazen de seri halinde haftada bir veya 15 günde bir bir takım radyo frekans işlemleri, uygulamaları yapıyoruz. Ama bunu karar verici merci oradaki uzmanı bu tedavi programı yapmasıdır. Bu çok önemli.
Bir de moral olarak tabii çok düşük oluyor dolayısıyla hastalar. Yani o ciddi bir süreçten geçiyorlar, premenopoz ve menopoz süreci. Bu da motivasyonlarını ciddi anlamda artıracak bir kalem oluyor aslında. Aynı zamanda da Mevlüt Hocam size sormak istiyorum. Nasıl genç gösterebiliriz menopoz sürecinde olan kadınları? Neler yapılabilir yüzüne?
Ya motivasyonları çok düşük oluyor çünkü sıkıntı o.
Evet.
Tabii menopoz dönemi gerçekten her açıdan zor. Tıbbi açıdan, psikolojik yönden veya kilo almaktan. Tabii bir taraftan hanımefendiler o sırada kilo alırlarken yüzünde de aslında çok hızlı bir şekilde ciltteki elastin kolajen kaybından kaynaklı bir çöküş başlıyor. Eğer bu dönemlerde bilinçli biri bize başvurduğu zaman o ciltte ne eksiliyorsa ve Gülşen Hocam dediği gibi her türlü tahliller yapıldı, hormonal destekler verilmesi gerekiyorsa verildi ya da beslenmesi düzenlendikten sonra dışarıdan en çok yüzümüz veya dekolte bölgemiz çevresel faktörlere maruz kalıyor. Orada oluşan problemleri de düşünerek dışarıdan destekler verebiliyoruz. Bunun için neler yapıyoruz? Cildin ihtiyacı olan maddeler, amino asitleri, vitaminleri, proteinler, mezoterapi yöntemleriyle, Bir altın iğne dediğimiz iğneli radyo frekans uygulamalarla veya diğer lazer sistemlerle destek vererek cildin daha fazla sarkmasını veya çökmesini, matlaşmasını engelleyerek destekler verebiliyoruz ve vermemiz gerekiyor. Bu aynaya baktığı zaman da kendini iyi hissetmesini sağlayıp o döneminde psikolojik açısından da rahat bir şekilde geçirilmesini sağlıyor.
Tabii bir de menopoz sürecinde işin kemik tarafı işte ve menisküs gibi bir problem de çok fazla karşılaşıyor kadınlar ve erkekler aslında, yani bağımsız olarak. Bu gibi durumlarda ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz?
Şimdi menopozdan sonra özellikle tabii kemik erimesi zaten aslında 20 yaşından sonra başlıyor kemik erimesi herkeste. Kadınlarda menopozdan sonra hormonal azalmaya bağlı kemik erimesi ciddi bir pik yapıyor aslında. Orada kemik dansitometrisi ölçümleri yaparak ona göre uygun tedavileri vermemiz gerekiyor. Özellikle D vitamini, kalsiyum ve farklı eksikliklere göre tedavi planlamak şart. Böyle bir durumda hastalarımızın aslında ağrımayacak farklı noktaları da semptom vermeye başlıyor. Yani mesela dizindeki bir problem hassaslaşabiliyor ve böyle bir etkiyle daha hasta ağrıyı fazla hissedebiliyor.
Doğru, evet, çok doğru.
Gerçekten o dönem çok zor bir dönem, menopoz dönemi. Yani kadınlar psikolojik olarak da etkilendiği için <laughs> yani evet.
Yaşayan birisi olarak çok net bir şekilde ifade edebilirim size.
Yani biraz da böyle ufak problemler biraz daha böyle farklı hissedilebiliyor. Oradaki psikolojik destek de gerçekten çok önemli. Yani hastayı sadece sıkıntısı olan bölgeyle alakalı değil de psikolojik olarak da tedavi etmek, sakinleştirmek, desteklerini vermek, evet.
Yürüyemiyor olması ve ağrısının olması şey yapıyor, onda daha büyük bir sıkıntılar yaratıyor.
Evet. Aynen öyle. Yani biz de burada gerekli müdahaleleri yapıyoruz hastamıza. Gerekli ölçümleri yaparak eksikliğe göre tedaviyi planlamış oluyoruz.
Evet Özlem Hanım, sizi şu an tabii bunlar konuşuluyor, menopoz dönemlerini konuşuyoruz ama biraz önce konuştuğumuz gibi 2 aylık bir sürecimiz kaldı.
Evet.
Ve biraz önce dediğim gibi siz çok güzel takip edilen bir influencer'sınız.
Teşekkür ederim hocam.
İzleyicilerimize zaten sizi çoğu tanıyordur ama izleyicilerimize kendi gözümden söylemek istiyorum. Aile hayatını işleyen, çoğu zaman Tayyar Bey'i çok kötü kullanan, bu arada <laughs> sevgili izleyiciler Tayyar Bey, Özlem Hanım, karı kocalar ve 3. bebeğimiz bekliyoruz. Bu sosyal medyada herkesin yoğun bir süslenmesiyle, kendini farklı göstermesiyle olan bir hayat da var.
Tabii.
Ama siz bunu çok farklı bir yerindesiniz. Orayla ilgili düşüncelerinizi biraz bize açıklayabilir misiniz?
Öncelikle teşekkür ederim hocam. Sosyal medya ben pandemi dönemindeyken başladım. Üniversitede çalışıyordum. Daha sonra pandemiyle birlikte kendim de ilk gebeliğim, yani aslında ikinci gebeliğim. Şu anda kızım 2 yaşında, diğeri 5 yaşında. Şu anda üçüncü gebeliğim. Sosyal medyada içerik üretiyorum. Bununla birlikte aynı zamanda uzman çocuk hemşiresiyim. Şu anda da işte yaklaşık 1.3 milyona yakın bir takipçi kitlem var.
Evet.
Video içeriği üretiyorum ama biz neysek oyuz. Hani burada neysek orada da gerçekten o şekilde davranıyoruz. Çünkü sosyal medya gerçekten artık hani böyle alışılmış, İşte bu efektler kullanan ya da kendisini farklı gösteren kişilere göre kişiler tarafından kullanıldığında insanların samimiyetsiz bulduğu bir ortam haline geldi. Ki herkes doğallık taraftarı şu anda orada. Biz de Tayyar Bey'le birlikte zaten hem kliniğimiz var hem oradayım. Sosyal medya içeriklerini üretiyoruz. Şu anda da işte yeni güzellik merkezimiz açılıyor.
Evet, o kısma da
Hayırlı
Aynı çatı
gelecek.
olsun.
altında Tayyar Bey'le birlikte.
Neler olacak peki merkezinizde?
Bu benim özellikle işte bu pandemi döneminden sonra insanların daha çok doğal yöntemler tercih etmesi, Tayyar Bey'in bütünsel tıpla ilgilenmesi ve benim de işte daha çok bu alanda işte çektiğim videolar olsun, araştırdığım içerikler olsun bir araya gelince böyle bir merkezle sonuçlandı. Kasım ayında açılacağız inşallah doğumdan önce <laughs> ilk göz bebeğimiz diyorum. Doğumdan önce inşallah hizmet veriyor olacağız. Bu şekilde.
Komple bir merkez olmuş anladığım kadarıyla. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de şeyi çok beğendim aslında, Baby Spa konseptini.
Evet.
Çünkü siz aynı zamanda bebek hemşiresisiniz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Çok güzel bir konsept bu. Var mı, yapılıyor muydu uzun süredir?
Türkiye'de bir ilk diyelim.
Aa, süper.
Türkiye'de bir ilk hem Baby Spa çatı altında klinik ve sağlık hizmetlerinin bir arada olduğu bir ilk olacak.
Süper, harika.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim.
Peki Gülşen Hocam, ben tekrardan size dönmek istiyorum. Menopoz sürecinde kilo almayı engellemek için neler yesin kadınlar? Ne yapsınlar?
Neler yesin, yemesin?
Yesin.
Yesin. Hı.
Yesin.
Yesin.
Vay.
Kilo almayı engellemek için
<laughs>
Çok güzel.
neler yesinler?
Hani hep söyleriz ya neler yenmesin
Neler yenmesini,
Yasak yok.
diye.
Tabii.
Çok güzel.
Yasak yok.
yani neler yesin aslında en büyük hata burada yapılıyor. Şöyle, çünkü kişi sürekli kilo aldığı için bu sefer günlük bütün ihtiyaçlarını kesiyor. Yani ben kilo alıyorum, dolayısıyla hani ihtiyacı olan bütün her şeyi kesip de günlük kalorisini çok düşürdüğü zaman bu sefer zaten vücut ona endeksli bir daha çok kilo almaya başlıyor aslında sonraki dönem. Sabah kahvaltısını yemiyor. Bazen şimdi tabii bu çok artık hani moda oldu bu if diyetleri, yani aralıklı oruç. Güzel bir şey ama bunun da yani kişinin durumuna göre ayarlamak gerekiyor. Ya mutlaka menopozdaki kadın bir kere çok öz olarak iyi bir protein kaynağını alması lazım. Protein çok önemli. Şimdi hocamla da konuştum. Kemik ve kas yoğunluğumuzu kaybetmememiz gerekiyor. Yani iyi bir protein şart. Tabii ki sebze ama meyve değil. Hala meyve ile ilgili günde 6-7 öğün diye söyleniyor. Kesinlikle meyve sadece bir porsiyondan daha fazla menopoz döneminde yenmemesi ve bu da tamamen fruktozdan düşük meyve olması gerekiyor. Günlük ihtiyacı olan yoğurt ve hani süt çok diyemiyorum ama yoğurt, manda yoğurdu olarak söylüyorum.
Çünkü evet, peynir olarak da keçi peyniri söylüyorum.
Peynir olarak da
Biraz daha büyükbaş hayvanların sütünden geliştirilmiş süt grubunu biraz daha çıkartıyoruz işin açıkçası. Yani burada manda ve keçiyi çok iyi bir şekilde hayatımıza sokmamız gerekiyor.
Bu dönemde özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu dönemde özellikle sokma, çünkü bizim kalsiyuma da ihtiyacımız var. Hatta yüksek oranda, çok daha yüksek oranda ihtiyacımız var. Çünkü menopozlu kadın aynı zamanda gece uykuları da büyük problemdir. O yüzden doğru gıda almadığı zaman vitamin ve mineral eksikleri çok yüksek olunca o bütün enerji akışı içeride komple bozuluyor. Ya hormonal düzenimizi rayına sokmamız gerekiyor. Çünkü hormonal olarak biraz düzensiz ve hafif dengemizin kaçtığı bir dönem oluyor maalesef.
Tayyar Hocam, size bir sorun var ama tam bu konuşulmuşken unutmayayım diye bir Gökçe Hanım'a döneceğim. Şimdi özellikle bu menopoz döneminde benim de gördüğüm yoğun bir şekilde özellikle kadınlarda göbek kısmında sert yoğun bir
Tabii.
yağlanma.
yağlanma oluyor.
Evet.
Sadece bir yeme içmeyi kontrol ederek bu yağlanmadan kurtulabilir miyiz? Ya da işte yardımcı cihazlardan bahsediyoruz. Bunlar da etkili gördüğümüz, şu da yapılırsa o yağ beslenmesiyle birlikte destek verilirse faydalı olabilir diyebileceğiniz sistemler var mı?
Var kesinlikle. Çünkü bu bir havuz aslında. Hep aynı örneği veriyoruz. Havuz tarafında eğer kişi doğru yediğini düşünse bile sistemik vücut metabolizması açısından eğer sistemik bir problem varsa o zaman zaten yedikleri yine karın bölgesinde yağ olarak depolanıyor. Dolayısıyla buradaki sürecimizde beslenme birinci faktör ama ikinci olarak da özellikle zaten motivasyonları da yükselmesi ve hızlı zayıflamaları çok önemli. Çok sert bir yağ dokusu oluyor karın bölgesi. Hele bir de insülin direnci ya da tiroid problemleri de seyrediyorsa eğer o zaman muhakkak radyo frekans ya da odaklı ultrasonlar dediğimiz sistemlerden faydalanıyoruz. Biraz önce Gülşen hocamın da söylediği gibi haftada bir gelen uygulamalar olabilir ya da tek seanslık uygulamalar olabilir. Tamamen bakıp kişinin problemine göre bir protokol oluşturuyoruz.
Ama kesinlikle çözülüyor. Bu çok önemli. Yani umutsuz olmasınlar. Hani bu dönem gerçekten o umutlarını, o enerjilerini biraz daha hani yüksek hani tutmaları gerekiyor. Kesinlikle çözülebilir bir durum, doğru bir şekilde tedavi edildiği sürece. Bu çok önemli.
Tayyar Hocam, özellikle bu diz kireçlenmelerinde bazen işte duyuyoruz. İşte bir PRP yaptırdım, çok iyi geldi bana, ya da başka biri de ya benimki hiç iyi gelmedi. Diz içerisinde yaptığımız bir sıvı enjeksiyondan ben daha mutlu oldum falan deniliyor. Burada aslında ikisi de vazgeçilmezlerden olabilir veya ikisi de kullanılabilir diye düşünüyorum.
Ne zaman hangisi veya niye bu cümlelere muhatap kalıyoruz? Niye bazıları mutlu, niye bazıları mutsuz? Bu konuda ne zaman ne kullanılacakla ilgili bir şeyler izleyicilerimize söyleyebilir misiniz?
Hocam aslında ikisinin de mantığı aynı. Eklem içi sıvı tedavileri diyoruz biz bunlara. Viskosuplementasyon. Yapay sıvılarda fabrika üretimi sıvılar kullanıyoruz. Ama PRP'de hastanın kendi kanından plateletlerini ayrıştırarak içerisinde büyüme hücreleri olan, ya hastanın gençlik hücreleri olan belli bir kısmını hastanın dizine enjekte etmiş oluyoruz. Burada hastanın tercihine bırakıyoruz biraz da. Ben daha doğal tedaviciyim. Aslında PRP'yi ön plana çıkartmak istiyorum burada. Hastanın kendi kanını alarak onun gençlik hücrelerini, büyüme faktörlerini ve plateletlerini alıp kendi dizine enjekte ederek hasarlı bölgenin onarılmasını, canlanmasını amaçlıyoruz burada. Diğer sıvılarda da aslında o yüzey üzerinde bir kayganlık oluşturarak hareketi artırmayı ve hastanın ağrısını azaltmayı hedefliyoruz. Amaç aynı, yöntem farklı. PRP'yi uygularken de ozonlu PRP oldukça etkili oluyor. Ozon yeni bir yöntem biliyorsunuz. Yani hastaya hem lokal olarak diz içerisinde ozon verebiliyoruz.
İkisini birlikte mi uyguluyorsunuz onu?
Aynen. Hastanın kanını aldıktan sonra ozonla karıştırıp daha sonra evet PRP haline getirip veya PRP haline getirilmiş halini ozonla karıştırıp diz içerisine enjekte edebiliyoruz. Burada bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz aslında.
Süper.
Hem PRP etkisinden hem ozon etkisinden faydalanıyoruz.
Bu yeni mi?
Tabii ki bu çok popüler bir yöntem.
Oo, süper.
Hastalar oldukça şifa görüyorlar. Ben daha çok bunu tercih ediyorum.
Gayet güzel hocam, ellerinize sağlık. Kaç seans genellikle bunları yapmaya ihtiyaç duyuyoruz?
Ortalama şimdi hastanın durumuna göre karar vermek lazım. Yani erken evrelerde daha kısa olabilir ama ideali 3 seans yapmak lazım. Yaklaşık 10 gün, 3 hafta arayla 3 seans bize oldukça etki sağlıyor.
Şimdi biz biraz önce konuşurken aslında kiloyla diz problemlerinin birlikte birbirlerini tetiklediğini konuştuk. Ve genellikle diz problemi olan kişilerde hemen direkt bir operasyon da çoğunlukla düşünülebiliyor. Ama Tayyar Hocam da bir protezin 5-10 yıl arasında ömrü olduğunu, daha sonra tekrar bunu çıkar ve tekrar yap zor bir süreç olduğunu söylemişti.
Çok zor.
O zaman anlıyorum ki en son bu noktaya gitmek lazım ya da kilodan kaynaklanıyorsa değil mi?
Önce kilo tabii.
Önce kilo atmak lazım.
Önce kilo. Yani aslında sıralama şöyle
Neler önerilir? Burayı ikinizden bir toparlayabilir miyiz? Evet.
olması gerekiyor bence. Yani hep önce bir kilo verilmesi gerekiyor. Yani bir kişide kilo, ama tabii o kilo veremiyorsa tabii ayrı bir konu, ama kilo verilip ondan sonra diğer hani tedaviler yapılması gerekiyor. Özellikle ameliyat zaten hocanın da dediği gibi en son bir şey. Gerçekten o işte bütünsel dediğimiz hep aynı noktaya geliyoruz ya, bütünsel tıp dediğimiz her şeyin hani tek tek bakılıp çek edilip ondan sonra hani önce kiloları verilip ondan sonra da işte gerekli diğer tedavilerin yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü eklemlerde çok ciddi problem oluyor. Kas ve eklem kaybı çok yüksek oluyor çünkü. Beslenmeyle bunu yerine getirip ondan sonra da ameliyat en son düşünülebilir herhalde, değil mi?
Her zaman.
Bu çok hoşuma gitti sizde.
Zaten evet yani bize gelen her hastaya aslında biz mutlaka kilo vermesini hep söyleriz.
Değil mi?
Ya her ortopedi doktorunun rutin ilk sözü aslında budur. Çıkarken de bunu söyleriz. Kilo ver, kilo ver, kilo ver ama gerçek olmaz yani. Hastalar bunu başaramazlar.
Peki Tayyar Hocam, kilolu biri geldi, diz problemleri de var.
Ve çok zor.
Kilo ver, gelme diyoruz, yoksa o sırada koruyucu bir tedavilerde yapıyor muyuz? Çünkü hep şunu duyuyoruz, kilolu biri hareket edemiyorum ki ben zayıflayayım diye
Biz hocam,
Tabii, tabii.
bir cümleler de sarf ediyor.
işte hocam mutlaka biz, evet yani burada diyetisyen desteği mutlaka öneriyoruz ama hastalarımızın dediğim çoğu ya gidemiyor ya gitse bile veya kendisi yapmaya çalışsa bile başarılı olamıyor.
Burada ne yapıyoruz?
Kilo kontrolümüz çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz aslında.
Ama işte şimdi buraya
Birlikte yürütülmesi
Evet.
geliyorum ya, işte menopozda onu zaten
gerekiyor.
Zor.
kendisinin mümkünatı yok yani yapabilmesi.
Yapamıyor.
Çünkü mental olarak da biraz düşük oluyor.
Hazır değil, evet.
Artı gerçekten çok etken madde var. Yani bütün her şeyi yerine koyup hormonal, vitamin, mineraller, doğru beslenmeyi her şeyi yerine koyup ve orada kilo vermesini sağlayıp ama bu arada siz de hani onu hafifletmeniz gerekiyor.
Evet.
Ağrısı var çünkü aslında birlikte gitmekte fayda var.
Mutlaka. Tabii. Aynen biz tedavimize başlıyoruz ve bunları da mutlaka yanında öneriyoruz aslında hastalarımıza. Yani dediğim gibi kilo eklemlere binen yükü ciddi oranda arttırıyor bizim tarafımızda.
Evet.
Yani onu kontrol altına almadan biz ne kadar tedavi yaparsak yapalım aslında başarı şansımız düşüyor. Dediğim gibi birlikte yapıldığında, kilo kontrolü birlikte, hareketle birlikte olduğunda tek kilo kontrol değil.
Tabii.
Burada hareket de çok önemli. Yani kan dolaşımının sağlanması, kas gelişiminin, ya kas erimesinin önlenmesi için spor. İşte orada hastaların tabii ağrısı olduğu için spor kısıtlanıyor birazcık.
Yapamıyor.
Biz orada destek olup ağrısını azaltıp kilo verdirerek ve hareket ettirerek aslında en optimal etkiyi yakalayabiliyoruz.
Aynen. Multidisipliner yaklaşım diyoruz ya biz buna yani hepsini bu şekilde.
Multidisipliner, evet. Evet.
Tayyar Hocam bir de şey var, genellikle bir menisküs yırtığı davası var. Şimdi orada kesin bir yırtık var. Bu yırtık gibi durumda ameliyatsız gerçekten çözüm sağlayacak bir PRP'dir, başka bir iğneli enjeksiyon, nöral terapidir, akupunkturdur. Faydası var mı? Yok.
Hocam ortada da tabii çok sık aslında görülen bir problem yine menisküs. Tabii toplumda herkes benim de menisküs varmış diye söyler durum. Menisküs aslında hepimizde olan bir anatomik yapı aslında dizimizin içerisinde. Menisküsün yırtılması bir hastalık.
Yırtılması. Evet.
O da aşamaları var, dereceleri var. Yani normalde yaşlanmaya bağlı olan cildimizin kırışması gibi olan dejeneratif yırtıklar aslında hepimizin başına geliyor ve toplumda neredeyse %70 oranında görülen bir durum bu menisküs yırtığı. Burada çok ameliyat tedavisini tercih etmiyoruz ama genç hasta spor yaralanması sonucu oluşan bir yırtıksa ve semptom veriyorsa o zaman ameliyatla menisküsü dikmemiz gerekiyor. Ya orada çünkü dikmezsek eğer hasar artıyor, kıkırdak hasarı ekleniyor ve o zaman işte kireçleme dediğimiz durum çok erken yaşta karşımıza çıkıyor. Genç hasta spor yaralanması var, yırtık var, ameliyat tercih ediyoruz. Yaşlanmaya bağlı bir yıpranma var. O zaman işte diğer tedaviler devreye giriyor. Burada artık koruma yöntemleri, kilo kontrolü, eklem içi enjeksiyonlar, hacamat tedavisi, sülük tedavisi ve diğer ek tedavilerin hepsini kombine ederek hastalarda kullanabiliyoruz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok dolu dolu bir program oldu.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bize güzel bilgiler verdiniz. Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın, çok yaşayın.